Edebiyatın tarih ve din ile ilişkisi, Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri ve edebiyatın ilk videosuyla sizlerle hep beraber canlı yayınımıza başlıyoruz. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle beraber edebiyatın tarih ve din ilişkisine bakacağız. Edebiyat tarih ilişkisi, din edebiyat ilişkisine bakacağız ki çok iç içe, çok bağlantılı. İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatı diyoruz, İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatı diyoruz. Bunları öğreneceğiz. Sonrasında İslamiyet'in kabulünden önceki Türk edebiyatı, İslamiyet etkisiyle gelişen Türk edebiyatı ve Batı etkisiyle gelişen Türk edebiyatıyla Türk edebiyatının tarih dönemlerine giriş yapmış olacağız. Hep beraber yayınımız başlasın. Evet arkadaşlar, onuncu sınıfta Evokul'da biliyorsunuz sizlerle beraber harika bir programı takip ediyoruz. Pazartesi matematiğe bakmıştık, salı e, e, fizik dersiyle başlamıştık. E, bugün de edebiyat dersindeyiz. Yarın yine kimya, biyoloji aynı şekilde mükemmel bir şekilde iz-, e, de, konuları işlemeye devam edeceğiz. Sizler bizleri sıkı sıkıya takip etmeye devam edin. Canlı yayınlarımız devam edecek. Bugün şimdi arkadaşlar sizlerle beraber ilk başta şu programımızı şöyle kenara koyalım. İlk başta isterseniz hemen Türk Edebiyatı'nın ve edebiyatın tarih ve din ile ilişkisini hep beraber görelim. Birincisi, bizim edebiyatımızı üç tane resimle anlatın hocam deseniz üç resimle anlatabilirim. Mesela şu anda bizi canlı yayında izleyen Çilli Yanak, Abdurrahman Gülsün, Emir Çınar, Ahmet Kalleci, e, Yusuf Taş, Cherry Map, Serdar Köse, on birinci sınıf canlı yayınımız var arkadaşlar birazdan. Hasan Aktürk, Irmak Nair, Yağmur Geçer Adana'dan selam söylemiş bu arada. Ahmet Kalleci Adana'dan selam söylemiş. Bu üç resimden ne anlıyorsunuz? Bu üç resim size neyi ifade ediyor? Birincisi, bizim İslamiyet öncesindeki edebiyatımızda kurt figürü çok çok önemli. Neden? Bizler hem Türeyiş Destanı'nda hem de Yaratılış Destanı'nda hem de birçok Türk destanında kurtlarla bağlantılı birçok kahramanlık öykümüz, kurdun azizliği, kur-, kurdun üstünlüğüyle alakalı birçok figürü görebiliyoruz. Ama sonrasında yedi yüz elli bir yılında biz Türkler Abbasilerle Çinliler savaşırlarken Talas Savaşı'nda Çinlilerin yenilmesini sağlıyoruz. Abbasilerin de kazanmasını sağlıyoruz ve Abbasilerden İslamiyet bize yavaş yavaş geçmeye başlıyor. İlk başta Karahanlar, daha doğrusu İtil Bulgarları falan var ama Karluk bu İslamiyet'i kabul ettikten sonra Karahanlar döneminde İslamiyet iyice resmi din olarak kabul ediliyor ve işte Kutadgu Bilig ilk İslam eser, işte Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Akayık veyahut da işte Divan-ı Hikmet gibi dini eserler yazılıyor. Hatta bu geçiş döneminde Dede Korkut hikayeleri de var. Hem buradan esintiler taşıyor hem de İslamiyet döneminden esintiler taşıyor. Ardından da İslamiyet etkisi halk edebiyatında, tekke ve tasavvuf edebiyatında iyice zirveye çıkıyor. Sonrasında da divan edebiyatında tamamen Allah aşkı konusu, dini lirizm konusu çok ciddi bir şekilde işleniyor. Fakat sonrasında Fransız İhtilali ve buna benzer batılılaşma, Rönesans reformla bizler de yüzümüzü batıya döndürüyoruz ve artık Tanzimat döneminde, Servet-i Fünun döneminde, Fecrati döneminde hep batıya yöneliyoruz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? bin dokuz yüz on bir yılında Balkan Savaşları'nda biz çok ciddi kayıplar verince yüzümüz tekrar bu tarafa, yani Türkçülüğe geri döneceğiz. Niye? Çünkü diyeceğiz ki ya kardeşim Batılılar, Sırplar, Bulgarlar, Romenler, işte Araplar, Ermeniler hepsi birden isyan edip bizi böyle bir kaşık suda boğmaya çalışınca bize diyeceğiz kardeşim biz Hunların, Göktürklerin, Karahanların, Gaznelilerin, Selçukluların, Türkiye Selçukluların, Osmanlıların torunuyuz. Siz kimle raks ediyorsunuz diyeceğiz ve yeniden milli edebiyata, Cumhuriyet dönemi edebiyatına göreceğiz. Ama gelin bu konuya girmeden önce şimdi burayı bize, beni de dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü birazdan hem Yağmur Geçer'e, hem Mehmet Fatih Cengiz'e, hem de bizi dinleyen mesela diyelim ki Hidayet Çelik'e, Gamze Demirci'ye, Havana Platin'e ya da Mustafa Hoca'ya ya da Aysun Saçar'a hiç fark etmez. Canlı yayında bu anlattıklarımla alakalı soru soracağım. Bilen arkadaşımız da tebrik niteliğinde buraya ismini yazacağız arkadaşlar. Aynı geçmiş günlerde olduğu gibi, aynı dokuzuncu sınıfta, aynı sekizinci sınıfta olduğu gibi Tonguç fanlarına Tonguç'u hem ciddi ders anlatımını tam da yazılıda yüz aldıracak ders anlatımını hem de eğlenceli, canlı olduğumuzu göstereceğiz. Sonuçta burası Tonguç Akademi ve canlı olduğunu net bir şekilde hissetmeniz lazım. Ecren Ebru Ayvaz demiş ki dedelerimiz demiş, tebrik ediyoruz. Hedefi tıp olan demiş Kenan Soğuksu, tebrikler. Hedefi tıp olan da, edebiyat öğretmenliği olan da, mühendislik olan da dikkatli bir şekilde dinlesin burayı. Şimdi edebiyat insan yaşamını konu alıyor. E tabii ki. Edebiyat tarihten yararlandığı gibi tarih de edebiyattan yararlanıyor. Ve yani tarih insanın geçmişteki yaşantısını inceliyordu. Edebiyatta da mesela diyelim ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu Tanzimat döneminden Cumhuriyet dönemine kadar ki toplumsal yaşamımızı adeta bir panorama niteliğinde sunuyor. Dolayısıyla siz Yaban romanı okuduğunuzda Kurtuluş Savaşı hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Ya da Kiralık Konak okuduğunuzda Tanzimat dönemindeki e, nesil kuşak çatışmasını görebiliyorsunuz. Dolayısıyla Yakup Kadri Karaosmanoğlu romanları esasında tarihe kaynaklık ediyor. Ya da Kemal Tahir'in Devlet Ana romanı, Çanakkale Mahşeri romanının Mehmet Niyazi'nin ya da Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun ve Çanakkale adlı romanları hep tarihi bir belgesel niteliğinde. Ya da Halide Edip Adıvar'ın Milli Edebiyat döneminde yazdığı Ateşten Gömlek de yine milli mücadeleyi tarihi bir şekilde ve aynı zamanda edebi bir şekilde inceliyor. Ya da Genç Osman dördüncü Murat'ın Bağdat seferinde bir müfreze komutanıdır. Yaptığı hücumların birinde şehit olmuştur. Sultan Murat eydür gelsin göreyim. Nice kahramandır ben de bileyim. Vezirlik isterse üç tuğ vereyim. Kılıcından alkan saçlı Genç Osman demiş. Kayıkçı Kul Mustafa Genç Osman destanında. Gördüğünüz gibi tarih nasıl insanın geçmişte yaşadıklarını anlatıyorsa edebiyat da bundan besleniyor. Tarih de edebiyattan besleniyor. Nasıl? Tarihi kaynaklar arasında bazı edebi eserlere de yer verebiliyoruz arkadaşlar. O zaman edebiyatta insan... Bu soru çıkarsa bakın buradan şuraya yazıyorum. Yüzde yüz, yüzde yüz soru gelir. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı ne dedi? Yazılılar okulda olacak dedi. Sizler edebiyat yazılısına girdiğinizde şu cümleleri sizden isteyecekler. Nedir? Edebiyat da insan yaşamını konu... Edebiyat tarih ilişkisi nedir diyeceklerse diyeceksiniz ki edebiyat insan yaşamını konu alır. Tarih edebiyattan, edebiyat tarihten yararlanır. Tarihi gerçeklik yeniden yorumlanır. Yani sonuçta burada biraz daha lirik bir anlatım, burada biraz daha fantastik bir anlatım olacak. Yani tarih kitabı gibi bin dört yüz elli üç yılında İstanbul fethedildi falan. Böyle değil. Biraz daha lirik, biraz daha fantastik, biraz daha epik bir anlatım göreceğiz. Tarih edebiyattan, edebiyat tarihten yararlanıyor. Çünkü ikisinin de konusu, özü insan. Edebiyatın din ilişkisine baktığımızda İslamiyet'in öncesinde de Maniheizm, Budizm'den yararlanıyor Uygurlar. İslamiyet'in sonrasında da her dönemde edebiyatla din iç içe. Çünkü dinin de hizmet ettiği temel faktör insan, edebiyatın temel faktörü insan. Çünkü yani mesela hayvanlarda din yok. Mesela hayvanlar, mesela eşekler acaba ben cennete gider miyim, cehenneme gider miyim gibi endişe içerisinde değil. Bunun endişesini taşıyan Allah vardır veya haşa yoktur diyenler insan olabiliyor. Dolayısıyla insan düşünen bir varlık olduğu için, edebiyat da insana hizmet ettiği için, din, din de insana hizmet ettiği için diyoruz ki biz edebiyat ve din iç içe. Burada ne diyeceksiniz peki? Sınavda bu çıkarsa buradan da yüzde yüz soru gelir. Yani size ya birinci soruda tarihi, ikinci soruda edebiyat din ilişkisini sorarlar ya da sadece ikisinden birini sorarlar. Ama birinden birini mutlaka soracaklar. Çünkü bu neye göre güveniyorsunuz? Yani neye göre soracaklar diyorsunuz? Çünkü bakın burada hemen şurada göstereyim. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarında edebiyatın tarih ve din ilişkisi, edebiyatı gerçekliğin ve edebi metinlerin yeniden yorumlandığı, edebiyatın dini hayata, dini hayata, edebiyata ve dili etkide bulunduğundan dikkat çekilir diyor. Ve bunu sana sınavda sormasını istiyor Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlar. Dolayısıyla bu net bir şekilde gelecek. Şimdi gelelim buraya. Gerek içerik gerek söz varlığı olarak din edebi eserler etkiliyor. E şimdi Yunus Emre Allah sevgisini işliyor. Mevlana Allah sevgisini işliyor. Yusuf Has Hacip Allah sevgisi. Hep bu Divan Hikmet'te e, Ahmet Yesevi Allah sevgisini işliyor. Dini eserler de edebiyattan büyük ölçüde yararlanıyor. E şimdi biz Ramazan'da ne dinliyoruz? İlahiler dinliyoruz. Sordu mu sarı çiçeğe. E bu bir ilahi. Yunus Emre'nin ilahisi bir anda edebiyattaki o ilahi bizim dini duygularımızı coşturabiliyor. İslamiyet'in kabulünden sonra edebiyat ve din ilişkisi daha zengin bir mahiyet kazanıyor. Çünkü biz Türkler İslamiyet'in kabulünden sonra bir kültür değişimi yaşıyoruz. İslamiyet'le birlikte yeni bir estetik anlayışı gelişmeye başlıyor. O zaman edebiyat din ilişkisini size sorarsa vereceğiniz cevap tarihle aynı. İkisi de insana hizmet ediyor. Edebiyat dini, din de edebiyatı e, destekleyebiliyor. Ama Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra, yani yedi yüz elli bir Talas Savaşı'ndan sonra bizde ciddi bir kültür değişimi başlayacak. Estetik anlayışımız dünya görüşünde, yaratılış anlayışında, hayat ve varlık tasavvurunda kendini gösterecek. Yani hatta bunu şöyle de soracaklar size. Diyecekler ki bakın şöyle bir şiir verecekler dörtlükler halinde giden, şöyle dört dört giden. İçerisinde böyle ırk, bitik, ıdık, uduk gibi eski Türkçe kelimeler olacak. Bir de böyle Arapça, Farsça kelimelerin olduğu beyitler halinde giden bir şiir yazacaklar. Bu iki şiiri karşılaştırmanızı isteyecekler. Diyeceksiniz ki hece, aruz, sade dil, ağır dil, somut, soyut, İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisi diyeceksiniz. Arapça, Farsça kelimelerin olmasa zaten bunu net bir şekilde gösterecek. Mesela e, Kutadgu Bilig'te her ikisi de var. Çünkü geçiş dönemi. Veyahut da Dede Korkut Hikayeleri'nin her ikisi de var. Çünkü geçiş dönemi diyeceğiz. Şimdi E, garip fakir yetimleri her kim sorar, razı olur okulundan Allah. Ey habersiz sen bir sebep kendisi saklar, Hak Mustafa öğüdünü işitip dedim ben işte, diyor Ahmet Yesevi. Ya da Rasim Özdeneren'in gül yetiştiren adamına bakalım. Oğlan askerliğini bitirmişti. İyi kötü bir işi, bir zanaatı vardı elinde. Sonra bu yıl biraz çeltikle düşünülebilirdi. Su durumu bildırki gibi değildi. Şu, su durumu bildirki gibi değildi. Kış karlı geçmişti. Allah dilerse iyi olurdu. Mahmut Efendi bile bu yılki ürüne ilk kez kulak asma dememiş, Allah'a şükür demişti. Bak, Allah'a şükür, Allah dilerse gibi ifadeler edebi eserlerin içerisinde İslamiyet etkisiyle giriyor. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bakın şu, şu sayfayı da size sorabilirler. Hatta bunu Şöyle söyleyelim. Şuraya yazmıştık ya İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası diye. Şimdi İslamiyet öncesine kahverengi yazıyorum. Bakın buradan birazdan ben de size soru soracağım. Sınavınızda da soru gelecek. O zaman buraya soruyorum. Şöyle yazıyorum. Yüzde yüz soru gelir diyorum arkadaşlar buraya. Bakın zor soru gelir hatta. Buraya İslamiyet öncesi yazıyorum. İslamiyet etkisine de doğal olarak tabii ki yeşil rengi yazıyorum. İslamiyet sonrası diyorum bakın. İslamiyet e, sonrası. İslamiyet sonrasında dörtlükler halinde yazılan şiirler var bu arada. Ama bu aradaki farkı ben şöyle göstereyim. Şimdi İslamiyet öncesinde ne var bizde? Gök tanrı inancı var. Gök tanrı. Ee, ne var bizde? Şaman kültürü var. Şaman denen büyücüler, hekimler var. Aynı zamanda İslamiyet öncesinde ne var? Kam var, baksı var, ozan var. Bunları birazdan soracağım sizlere. Bu dönemde İslamiyet öncesi Uygur dönemindeki dini içerikler, Maniheizm, Budizm var. Yani buraya yazıyorum. Budizm ve Manizm. Bunlar İslamiyet öncesinde bizim edebiyatımızın temel içerikleri dini açıdan. Ve tabii ki aşk, ayrılık, savaş var. Peki İslamiyet'e geçtikten sonra ne oluyor? Geçiş döneminde ilk İslami didaktik eserleri görüyoruz. İlk İslami didaktik eserler. Didaktikler diyorum ben. Yani Kutadgu Bilig, Atabetül Akayık, Divan Hikmet ve nedir? Ee, başka ne vardı? Divan Hikmet, bir de Atab Kutadgu Bilig, Atabetül Akayık, Divan Lügat Türk ve Divan Hikmet. Evet, bu dört eseri zaten saymışım. Bir de Dede Korkut Hikayeleri de yine geçiş döneminde diyebiliriz. Aynı zamanda burada Ahmet Yesevi'yi göreceğiz. Ahmet Yesevi bize tasavvuf düşüncesini yayacak. Tasavvuf nedir hocam? Allah aşkı arkadaşlar. Allah aşkıyla yanacak insanımız ve kendimizi teslim edeceğiz. Aynı zamanda Yunus Emre'ler ya da Hacı Bektaşi Veliler, Pir Sultan Abdallar ya da işte Mevlana'lar, Pir Sultan, bunların hepsi İslamiyet etkisinde. Yine Fuzuliler, Şeyh Galipler, Mehmet Akif Ersoylar dini lirizm mutlaka olacak Mehmet Akif Ersoy'da. Aynı zamanda da Necip Fazıllar, Cahit Zarifoğulları, İsmet Özeller, Sezai Karakoçlar, Nurullah Gençler, Erdem Beyazıt, Rasim Özdenören gibi sanatçılar da hep İslamiyet etkisiyle yazacaklar. Şimdi peki biz Türk Edebiyatı'nı tarih dönemlerine ayırırken neye dikkat ediyoruz? Buradan da arkadaşlar buraya yazıyorum bakın yüzde yüz değil, Türkçeci olduğum için matematiğim iyi değil, yüzde bin soru gelecek. Biz edebiyatımızı dönemlere ayırırken dil anlayışı, dini anlayış, dini yaşayış, tarihi olaylar, coğrafya değişimi, kültürel farklılaşma, lehçe ve şive farkları gelecek. Şu anda bizim canlı yayınımızı dinleyen e, arkadaşlarımız Action Perfection ya da Ali Kral ya da Yusuf Taş ya da User Space ya da Süreyya Turgut, Turgut özür dilerim. Sultan Pıtır ya da Bihter Ziyagil'in <laughs> askerleri izlemiş. Fuzuli demiş Bihter Ziyagil'in askerleri. Abdullah Gökburun, Yasin Ataman. Eee... Arkadaşlar hocaya soru sordum engellendi demiş. Hayır, soru sormanızı soru sorabilirsiniz. Bana soru soran arkadaşların cevaplarını vermeye çalışacağım canlı yayında. Ama öyle bir engel olamaz. Şimdi burada edebiyatın dönemlere ayrılmasında bunlar var. Bunu size soracaklar. Fuat Köprülü Türklerin tarih boyunca içinde yer aldıkları değişik kültür ve çevrelerini dikkate alarak üç ana dönem ayırıyor. İslamiyet'in kabulünden önceki dönem, yani bu işte Hunlar, Göktürkler, Uygurlar dönemi. İslamiyet'in etkisiyle gelişen dönem, yani Karahanlar, Gazneliler, Selçuklular, Osmanlı dönemi ve Batı etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı. Yani Osmanlı'nın son dönemleri, Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi, Türkiye Cumhuriyeti.
Mehmet Fuat Köprülü, ordinaryüs profesör, bir edebiyat tarihçisi ve siyasetçi. O bu üç dönemi ayırıyor. Biz de zaten bütün edebiyat yolculuğumuz boyunca bunların üzerine gideceğiz. Şimdi gelelim dönemlerimize. Bakın burayı size sormayacaklar. Niye sormayacaklar? Çünkü bunu dokuzuncu sınıfta öğrenmiştik. Burayı onuncu sınıfta öğreneceğiz. Burası on birinci sınıfta, on birinci, onuncu sınıfta gidecek. Yani bu bütün e, dört yıl boyunca üzerimize e, sorumlu olduğumuz konuları gösteriyor. Dolayısıyla burada İslamiyet'in kabulünden önce en ağır olan dönem, en yani en fazla vurgulanan dönem sözlü edebiyat. Savlar, sagular, koşuklar bu dönemde. Yazılı edebiyatta ne var? Göktürk abideleri var, Orhun abideleri ve tabii ki de Uygur dönemine ait Altın Yaruk, Sekiz Hikmet gibi metinler var. İslamiyet döneminde geçiş dönemi var. Az önce söylediğimiz Karahanlar döneminde Aruz ölçüsüyle yazılan Kutadgu Biligler, Divan-ı Lügat Türk, Araplara Türkçe öğretmek için yazılan ilk sözlüğümüz, Divan-ı Hikmet, Ahmet Yesevi'nin yazdığı tasavvufi eser ve Atabetül Akaik, Edip Ahmet Yüknek'in yazdığı eserler geçiş döneminin en önemli eserlerinden oluşuyor ki bir de Dede Korkut hikayelerinden on iki hikayeden oluşan. Divan edebiyatı deyince hemen şöyle aruz ölçüsüyle yazılan, ağır dille yazılmış şiirler aklınıza gelecek. Halk edebiyatı ise dörtlükler halinde yazılan şiirler, hece ölçüsüyle yazılan. Anonim söyleyeni belli değil. Aşıkta ise bir aşık elinde sazla çok güzel şeyler söyleyecek. Dini tasavvufi edebiyatta ise Yunus Emre'ler, Hacı Bektaş Velileri göreceğiz. Belli bir amaç doğrultusunda. Tanzimat döneminde edebiyatımızın toplum için sanat yaptığını, Fransız ihtilaliyle ortaya çıkan adalet, eşitlik, özgürlük kavramlarını yaydığını göreceğiz. Servet-i Fünun'da ağır dili göreceğiz arkadaşlar. Fecr-i Ati kısa sürede dağılacak. Milli Edebiyat'ta Türk bayrağını göreceğiz. Tamamen Türkçülük e, diyeceğiz. bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve e, e, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp beraber Milli Edebiyatı başlayacaklar. Cumhuriyet dönemi ise işte Cumhuriyet'in ilanı ve sonrasında Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet'in ilanı, ilkeler ve inkılapları bizlere anlatacak. Şimdi İslamiyet'in önceki Türk Edebiyatı'na bir bakalım. Varlığı belgelerle kanıtlanan ilk ve en eski dönem. Oluşmasına göçebe kültürü etkili. Hakim zihniyet, kavmi özellikler yani bizim Türk özelliklerimiz, milli niteliklere sahip, yabancı etkilerden uzak, söz ve yazı olarak ikiye ayrılıyor. Bakın. Bilge bögü yançıdı, Acun atı yençidi, Erdem eti tınçıdı, kerge tekip sürtülür. Hani var ya, Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı, imdi yürek yırtılır diyor ya, işte o Alper Tunga sagusu. Bu vefat eden kişilerin ardından söylenen bir şiire biz Alper Tunga sagusu diyoruz. Bu arada arkadaşlar like atalım demiş Pınar Demir. Teşekkürler Pınar'cığım. Günümüz Türkçesiyle yoklamada bulunmak adına hem de bize destek olmak adına e, abone olmanızı, like atmanızı çok seviyoruz. Niye? Çünkü bizler sizler için süper programlar hazırlıyoruz. Sizleri uzaktan da olsa yakından takip ediyoruz. Peşinizi bırakmıyoruz. dokuzda bırakmadık, onda bırakmadık, on birde, on ikide de bırakmayacağız. Sizleri hayallerinizdeki üniversiteye yerleştirinceye kadar sıkı sıkıya canlı yayınlarla, derslerle takip edeceğiz. Bizden kurtulamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu İslamiyet'in kabulünden önce Türk Edebiyatı.
Peki sözlü dönemde ne var? Destan, sav, sakı, koşu gibi ürünler var. Buraya hemen bir yüzde yüzü çakmak istiyorum. Neden? Çünkü buradan da sorulacak. Günlük yaşantıdan izler taşıyor. Halkın konuştuğu dil var. Dörtlük nazım birimi yani dört dört. Bakın şunu unutmayın. Nazım birimi nedir onu bilmeniz lazım. Bu dize, mısra, bu beyit. Bak bu beyit diye gidiyor. iki iki gidenlere beyit diyoruz. Şöyle dört dört gidenlere de ne diyoruz nazım birimi olarak? Dörtlük diyoruz arkadaşlar. Bu dörtlük nazım birimi. Bir de bentler var. Onlar ise üç dört beş olabiliyor. Böyle farklı farklı olabiliyor yani. üç ya da beşli olabiliyor. Bu demek ki bentmiş. Bu demek ki dörtlükmüş ki dörtlük de esasında bentin alt kümesine giriyor. Bu beyit, buna da mısra diyoruz. Dolayısıyla e, dörtlük nazım birimi çok fazla. Nerede? Sözlü edebiyat döneminde. Etin suyu aka durur, kaya tübü kaka durur, balım telim, e, balık telim baka durur, kölün takiti kışa yürür. Evet, biraz da gülelim diyorsunuz değil mi? İtin suyu akar durur, kaya dibini oyar durur. Bütün, yani kakmaktan geliyor, oradaki kakayı yani karıştırmayın. Bütün balıklar bakar durur, gölü bile taşırırlar diyor. İşte burası günümüz Türkçesiyle bu eski Türkçe. Hiç yabancı bir kelime girmemiş. Şaman, Kambaksı, Ozan gibi adlar verilen kişilerce kopuz eşliğinde söyleniyor. Peki yazılı döneme baktığımızda Köktürk yazılarını görüyoruz. Bugünkü Moğolistan'da bulunan. sekizinci yüzyıldan kalan mezar taşları, Türkçenin, Türk Edebiyatı'nın ve Türk tarihinin ilk yazılı belgeleri. Köktürk Devleti'nin tarihi ve edebi varlığını belgeliyor. sekizinci yüzyılda edebi bir dil olarak gelişmişliğini gösteren önemli bir eser. Uygur metinleri ise Altun Yaruk, sekiz yüz Hikmet ve Irk Bitik, çoğu Mani ve Buda dinlerinin etkisiyle yazılmış dini içerikli eserler. İslamiyet'in etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı'na baktığımızda ise Türkler sekizinci yüzyıldan itibaren artık yani yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda biliyorsunuz İslamiyet'le tanışmıştık. Müslümanlığın etkisine giriyoruz. Birazdan arkadaşlar Süheda Sevinç, Kenan Soğuksu, e, Hıyap J S S, Hu yapmış pardon. Ülkü Ölmez ve Sultan Pıtır. Birazdan soru gelecek. Bilen arkadaşımızın ismini buraya yazacağız. Hatta sorumuz gelsin madem o kadar canlı bir şekilde dinliyorsunuz. Bakalım bunu kim söyleyecek arkadaşlar? İslamiyet öncesi diyorum. Bakın buraya yazıyorum. İslam öncesi. İslamiyet öncesi. Halk edebiyatı. Bu direkt genel kültür. Bunu aslında işlemediğimiz halde soracağım. Ve divan edebiyatı diyorum. Divan edebiyatı ve günümüz diyorum. İlk sorumuzu cevabını bakalım kim bilecek, günümüz diyorum. Bu birinci soru olsun. Şu ikinci soru olsun. Bu üçüncü soru olsun. Bu da soru tablomuz olsun. Her bir soruda bilen arkadaşlarımızın ismini yazacağız. Şimdi ilk soruyu soruyorum. İslamiyet öncesinde bir isimle anılan bir şey halk edebiyatında ağıt olarak, divan edebiyatında mersiye olarak, günümüzde de yine ağıt olarak anılan, vefat edilen kişilerin ardından söylenen şiire e, ne diyoruz? Bunun cevabını bilen arkadaşımızı tebrik edeceğiz arkadaşlar. Bakalım kimler bilecek? Ee, bakalım bilen olacak mı? Sessiz izleyici ben bileceğim demiş. Esma Nur Tümenci, Roze Deli Bursa, Irmak Nayır. Buraya ne gelecek arkadaşlar? İslamiyet öncesinde buna ne deniyordu? Az önce okuduk hatta edebiyat dersimizde bunu söyledik. Evet, Hedef Ankara Tıp gerçekten resmen kendini belli etti. Hemen ismini yazalım Hedef Ankara Tıp'ın. Hedef Ankara Tıp diyorum. Hedef Ankara Tıp. İnşallah hedefine ulaşırsın Hedef Ankara. Hedef Ankara Tıp'ın ismini buraya güzel bir şekilde yazmaya çalışıyorum. İşsiz bir şekilde şuraya. Evet, cevabımızı ilk bilen arkadaşımızın ismini yazdık. Burası arkadaşlar cevabımız Sagu'ydu. Sagu sonradan Ağıt'a, sonradan Mersiye, sonradan Ağıt'a dönmüş. Yani Sagu vefat eden kişilerin ardından söylenen şiir. Peki o zaman başka bir şey daha soracağım. Bunu gerçekten Ankara tıpçı arkadaşımız bile bilemeyecek. Zor bir soru soruyorum. Şimdi e, halk edebiyatında koşma, divan edebiyatında gazel, günümüzde de şiir olarak bilinen İslamiyet öncesi şiirlere ne ad veriliyordu? Bakalım bunu hangi arkadaşımız bilecek? Bunu da az önce söylemiştik. İslamiyet öncesinde şiire bir isim veriliyor. Sonradan bu halk edebiyatında koşmaya, divan edebiyatında gazele, e, e, günümüzde de şiir diye bilinen şey. Buraya gelecek olanı bakalım kim bilecek? Bu arada Sagu cevabını herkes verdi. Herkes mükemmel gerçekten. Emin Ongan, Deniz Arat, Münevver Deniz, Üç Silahşörler. Herkes çıldırdı şu anda. Ee, Mahmut Kaya geleneksel şiir demiş, patlamış. Öyle bir şey yok. Manzum demiş Mustafa Çalak patlamış. Evet, ilk cevabı yine Hacı e, arkadaşımız bildi. Onun ismini yazmak istemiyorum artık. O bildi. İkinci kez bildi. Ee, bakalım kim var? Kim var? Hedef Ankara Tıp'tan önce Bihter Ziyagil'in askerleri var. Melis Buse. Melis Buse'den önce Semih Akgül bildi. O zaman Semih Akgül'ün ismini yazıyoruz. Semih, tebrikler. Cevabımız, hatta farklı renkle yazalım. Koşuk'tu arkadaşlar. Koşuk İslamiyet'ten önce şiire verilen isim. O zaman Semih Akgül bizden sınırsız bir hafta e, test çözme hediyesi kazandı. Kendisini bir hafta karantinada tutaraktan, asla hiçbir insanla görüştürmeyerekten bol bol teste boğacağız ve bol bol soru çözeceğiz. Tabii şaka tabii, Allah korusun diyoruz. Ve diğer sorumuza soralım. Bunu da bilen arkadaşları da tebrik edeceğiz. Bakalım bunu kim bilecek? Ee, bunu bilemeyeceksiniz. Burada artık öyle Hedef Ankara Tıp, Semih Akgül sabahtan beri artist yapıyorsunuz. Bizi burada e, eziyorsunuz. Herkes sonradan biliyor ama bu sefer e, bilemeyeceksiniz. Gerçekten moralim bozuldu. Bu kadar çalışkan öğrencileri görünce benim canım sıkılıyor. Ben birazcık öğrenci bilemesin, ben de artistlik yapayım, şov yapayım istiyorum ama öğrenci bilince de hem moralim düzeliyor, gerçekten mutlu oluyorum. Ama aynı zamanda da moralim bozuluyor. Bu ne ya, bunlar niye bu kadar çalışkan? Ben ne anlatacağım bunlara? Bunlar her şeyi biliyorsa biz neyiz burada? Ben saksı mıyım diye isim geliyor. O yüzden endişeleniyorum. Ama şu anda bunu bence bilemeyeceksiniz. Bakalım şimdi geliyor. Hmm. Zor bir şey sormaya çalışıyorum şu anda. Evet gerçekten. Acaba evet soruyorum. İslamiyet öncesinde ee, şöyle bir dakika, hangi renkte kalem? Mavi yazayım. İslamiyet öncesinde destan. Halk edebiyatında halk hikayesi. Halk hikayesi. Günümüzde roman olarak bilinen tür. Divan edebiyatında hangi türdü arkadaşlar? Bu boşluğa ne gelecek? Bakalım bunu kim? Bu arada şu anda gördüğünüz şey üniversite sınavlarında mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Üniversite sınavlarında şu gördüğünüz sayfadan iki bin yirmide, iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde, iki bin on yedide, iki bin on altıda, iki bin on beşte, iki bin... Gerçekten Yusuf Taş beni sevmiyorsunuz demiş. Hayır Yusuf, seviyorum seni. Niye sevmiyorum? Ne alakası var? Bu boşluğa gelecek olan şeyi bilen öğrencimiz gerçekten hayallerindeki üniversiteye kavuşacak demektir. Bakalım kim bilecek? Şu anda yanlış cevaplar geliyor. Yanlış cevapları tebrik ediyorum. Herkes mükemmel yanlış cevaplar veriyor. Ee, evet.
Bu sefer Bihter Ziyagil'in askerleriyiz bildi. Gerçekten saçma sapan bir resim var ama bildiği için yazmak zorundayım. Çünkü verilen söz tutulmalı. Bihter Ziyagil'in ismi bunu yazmak yani böyle bir şey olabilir mi? Yani neyse ki Bihter Ziyagil arkadaşlar nedir? Ee, Halil Ziya e, Uşaklıgil'in e, şeyi nedir onun adı? Ölümsüz eseri Aşk-ı Memnu'nun e, şeyi nedir onun? Kahramanı Bihter Ziyagil'in askerleri izmiş. Saçma sapan bir isim koymuş kendine. Ama olsun, bildiği için tebrik ediyoruz. Cevabımız arkadaşlar Mesnevi'ydi. Mesneviler, bunu da yazmıştım az önce söylemiştim. Bu sayfa şu anda bu gördüğünüz sayfa böyle gülüyoruz, oynuyoruz, isimlerinizi yazıyorum ya. Esasında üniversitede bunu biliyorsun, yapıyorsun. Bakın bu iki bin on altıda çıktı. Bu yine iki bin on yedide çıktı. Bu defalarca çıktı. doksanlarda, seksenlerde, iki binlerde defalarca soruldu. Bunu Ö S Y M soruyor. Bu nedir, bu nedir, bu nedir, bu nedir diye soruyor. Hatta şuraya ne yazmışlardı biliyor musunuz? Sagu Ağıt Mevlüt yazmışlardı. Mevlüt. Seçeneklerde Mevlüt yani biz biri vefat edince Mevlüt diyoruz ya. Allah rahmet eylesin. Mevlüt oku diyoruz. Allah okum ye falan diyoruz ya. Mevlüt'ün vefat eden kişiyle alakası yok. Mevlüt esasında Peygamberimiz Hazreti Muhammed'le alakalı e, Süleyman Çelebi'nin yazdığı bir mesnevi yani. Buraya Mevlüt yazaraktan bizi kandırmaya çalışmışlardı. Edebiyatı bilmeyen bir kişi burası Mevlüt hocam, vefat eden kişinin ardından Mevlüt okuyoruz, hatta ardından etli pilav yiyoruz diye düşünür. Halbuki burası Mersi olacak. Neyse, güzel, süpersiniz, çalışkansınız. Efsane bir onuncu sınıflarla karşı karşıyayım. Gerçekten heyecanlandım. Şu anda duygulandım. Gerçekten bu kadar çalışkan öğrencilerle karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. Ama siz çalışkansanız ben de daha zor sorularla sizi e, köşeye sıkıştırmaya devam edeceğim. Devam ediyoruz. Şimdi İslamiyet'in Türkler arasında yayılması onuncu yüzyılda gerçekleşiyor. Evet, Karluklar, Karahanlar döneminde iyice coşacağız. Zaten İslamiyet bize geçtikten sonra tüm dünyaya yayacağız İslamiyet'i. Yani Balkanlara, Orta Asya'ya, Horasan'a, Afrika'ya. Yani tabii ki Hazreti Muhammed'den sonra e, Hazreti Ebubekir, Hazreti e, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali bayağı bir İslamiyet'i yayacaklar. Emeviler, Abbasiler yayacaklar ama yani Viyana'nın kapısına kadar İslamiyet'i biz getireceğiz yani, kusura bakmayın arkadaşlar. Arap kardeşlerimize buradan bir çekilin diyoruz oradan. Yani bir çekilin, çekin, çekin, çekin. Çocukları pistten alalım diyeceğiz. Ve Türkler İslamiyet'i devraldıktan sonra tarihe resmen damgamızı vuracağız. Bizans'ı yıkacağız. Çat çat kaba kağıt göndereceğiz. Diyeceğiz ki bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi diyeceğiz. Evet, gaza geldim bir anda. Şimdi Türk edebiyatı dil, biçim ve içerik bakımından değişmeye başlamıştır. Edebiyattaki hakim zihniyet din eksenli İslam medeniyeti olmuştur. Tabii bizdeki İslam anlayışı şu değil yani. Allah sevgisi, yaradılanı severim yaradandan ötürü diyeceğiz. Orta Çağ'da Avrupalar birbirlerini keserlerken Yunus Emre diyecek ki, e, Mevlana diyecek ki ne olursan ol gel diyecek. Yunus Emre diyecek ki yaradılanı severim yaradandan ötürü diyecek. Yani insanı insan olduğu için severim diyecek. Yani hümanizmin öncüsü de bizleriz arkadaşlar. İslami dönem edebiyatımızda halk ve divan olmak üzere ikiye ayrılacak. Şimdi geçiş dönemine baktığımızda Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig, e, Kaşgarlı Mahmud'un yazdığı Divan-ı Lügat Türk, Edip Ahmet Hükümki'nin yazdığı Atabetül Hakayık ve Ahmet Yesevi'nin yazdığı Divan-ı Hikmet var. Bunlar hem İslamiyet öncesi hem de İslamiyet'in kabulünden sonraki dönemin özelliklerini gösteriyor. Bakın şimdi.
Evet bir edattır, evet demektir. Üç farklı şekli vardır. Evet, yağma, toksı, Kıpçak ve Oğuzlara aittir. Emet, evet, yemet diğer Türklere aittir. Öğüt öğüt şöyle derler. Algıl öğüt mindin ogul ertem tile, boyda uluk bilge bulup bilgin üle. Diyor ki ey oğlum benden öğüt al ve terbiye talip ol ki kavmin büyüğü olasın ve onlara hikmet ve terbiye dağıtırsın. Bakın burada Divan-ı Lügat Türk'te Araplara Türkçe öğretmek için yazılmış bir eser var. Kutadgu Bilig'te de veyahut da bu dönemin ilerisinde yazılacak olan anonim, söyleyeni belli olmayan Dede Korkut hikayelerinde de hem İslamiyet öncesi var hem de Allah, peygamber var. Niye? Çünkü İslamiyet etkisindeyiz. Halk edebiyatına baktığımızda daha çok halk arasından yetişmiş sanatçıların verdikleri sözlü ürünler var. Dil halkın kullandığı sade Türkçe, hece ölçüsü ve dörtlük nazım birim var. Varlığını sözlü kültür içerisinde sürdürüyor. Dini, tasavvufi, aşık ve anonim halk edebiyatı olmak üzere üç ayrılıyor. Burada bakın tam bir halk edebiyatı şiiri görüyoruz. Koşma. Gazellerde ise beyitler olarak. Şöyle şöyle şiirler görürseniz halk edebiyatı, şöyle şöyle şiirler görürseniz divan edebiyatı demeniz yeterli. Burada Arapça, Farsça ve tamlamalar var. Aruz ölçüsü ve beyit nazım birim var. Eğitimli sanatçıların yazdığı şiirleri görüyoruz. Batı etkisine geldiğimizde ise durumlar değişiyor. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam ne tutsam nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun diyor Atilla İlhan. Şimdi burada artık on dokuzuncu yüzyılda başlayıp yani bin sekiz yüzlü yıllarda başlayıp günümüze kadar hala devam eden dönem. bin sekiz yüz otuz dokuzda anayasallaşma sürecimizin başlangıcı olan Tanzimat Fermanı'yla başlıyor. Ardından toplum hayatta değişiklikler var. Gazeteler Türk Edebiyatı yapılan çevirilerle devam ediyor. Hakim zihniyeti olarak akıl ve bireyin dünya ile ilişkisi öne çıkıyor. Tanzimat, Servet Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi bu dönemi göstermiş oluyor. Şimdi arkadaşlar neler öğrendik? Edebiyatın tarihten yararlandığını, tarihin edebiyattan yararlandığını net bir şekilde gösterdik. Buradaki D ayrı. E, din, edebi eserler etkiler dedik. Edebiyatla din ilişkisini gösterdik. Aynı zamanda dil, din, kültürel farklılaşma, tarihi olaylar, coğrafya, lehçe ve şive farklarının ölçütlere dikkat alındığını söyledik. Buradan yüzde yüz soru gelir dedik. Fuat Köprülü'nün üç ana döneme ayırdığını söyledik. İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisi ve Batı etkisi. Şimdi burada sizlerin yapmanız gereken sıfırdan ona Türk Dili Edebiyatı'nda hemen sayfalarımızı göstermek istiyorum. Sayfa on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşe kadar buraları mükemmel bir şekilde çalışmanızı istiyoruz arkadaşlar. Burada her şeyi size net bir şekilde gösterdik. Dil, din, kültürel değişim, coğrafi değişimi net bir şekilde anlattık. Ve aynı zamanda Dinamo Soru Bankamızdan da bunları çözdüğünüz zaman harika bir şekilde konulara hakim olacaksınız. Dinamo Soru Bankası da yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarını verdikten sonra rehber soru örnek sorularımızı sayfa on dörtte, on beşte ve on yedide çözmenizi istiyoruz. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.